İkinci konuşmacı İstanbul Milletvekili Sayın Ali Kenanoğlu. Buyurunuz Sayın Kenanoğlu.
Sayın Başkan, Sayın Vekiller, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanunu üzerine söz almış bulunuyorum bu 8. madde üzerine. Şimdi bir defa bu kanunun bir darbeyle halkın ve halkın vekillerinin iradesini yok sayılarak tekrardan getirildiğini ve bu şekilde yeniden görüşülmeye başladığını ifade etmek isterim. Bu vesileyle de iradesi yok sayılan, gasp edilen halkımızı ve iradesi tutsak edilen vekillerimizi, belediye başkanlarımızı, bütün seçilmişlerimizi buradan saygı ve sevgi ve minnetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu kanun bir bölücü kanundur. Ülkenin vatandaşlarını, evlatlarını bölen, onlar arasında ayrımcılık yapan bir kanundur. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin esastan reddettiği bir kanundur. Ancak her konuda olduğu gibi ısrarla ve inatla kendi istediğinizi yasalaştırmak, uygulamak, uygulamaya sokma istiyorsunuz ve bu kanunda bununla ilgili bir şeydir. Şimdi mülakatla bu bölücülüğü yapıyorsunuz zaten. Vatandaşlar arasında, yurttaşlar arasında bu bölücülüğü yapıyorsunuz. Şimdi mülakat olmayan kamu görevlisi sınavlarında ya da alımlarında da aynı şekilde bölücülük yapabilmek için bu yasayı getiriyorsunuz. Şimdi bu bölücülüğü nasıl yapıyorsunuz onu anlatayım. Örnekler var. Şimdi KPSS birincisi Alparslan Uysal. Coğrafya alanında Türkiye birincisi oluyor. Mülakata giriyor ve mülakatta eleniyor. Uysal 2019'da KPSS sınavında 86 puan alıyor. Coğrafya öğretmenliği alanında Türkiye birincisi. Tercih ancak sözlü sınav sonucunda puanı 55'e düşürülüyor ve kendisi maalesef ki istediği şekilde yerleştirilemiyor. Belgeleri de yayınlamış kendisi zaten. Bunlar kamuya yansıyanlar ayrıyetten. Şimdi diğer taraftan KPSS Türkiye birincisi olan Deniz Eren Demir. Bu da mülakatla eleniyor. 2018 yılında kamu personeli seçme sınavında 88 puan alıyor. ÖSYM'nin açıkladığı sıralamalara göre fizik öğretmenliği branşında Türkiye birincisi, fizik ve fizik öğretmenliği branşında ise Türkiye ikincisi oluyor. Mülakat sınavında tüm sorulara doğru cevap vermesine rağmen 54 puan alarak başarısızlık olduğu söyleniyor ve aynı şekilde kendisi hiçbir şekilde bir yere giremiyor. Adı hem Deniz hem de Eren olunca herhalde böyle oluyor.
Yine sınavda 13. oluyor Ünal Aydın. Hakimlik ve savcılık sınavında 17.935 kişi arasında 13. oluyor ama mülakatla eleniyor. 93 puan alıyor ama ne hikmetse mülakatta düşüyor ve toplamda 61'e indiriliyor puanı ve oradan da kendisi yerleştirilemiyor, sınavı kazanılmadığı söyleniyor. Aynı sınavda 2647. sıradaki kişi onun önüne geçerek gerekli yerlere girmiş oluyor, atanmış oluyor. Yine KPSS'de Türkiye ikincisi Erzurum Adliyesi'nde mübaşir olmak istiyor. 98 puan alıyor Turgay Polat ama mülakatta o da aynı şekilde bu bölücülüğe maruz kalarak dışarıda kalıyor. Şimdi Hüseyin Can var. Bu meclis kürsüsünde daha önce dile getirilmişti. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini dereceyle bitiriyor. Sınava giriyor. Bütün puanları çok iyi. Ancak Hüseyin Can bütün bu yeterli puana ve dereceli puanına rağmen o da aynı şekilde yerleştirilemiyor. Diğer taraftan bu konuda çokça sabıkası ve sicili olan işlemler var. Bununla ilgili örneğin Mersin Alevi Kültür Dernekleri Gençlik Kolları üyesi dış ticaret mezunu Gizem Kaplan'ın kendi ifadesiyle anlattıkları var. Belgeleriyle nasıl yerleştirilemediğini anlatıyor. İçişleri Bakan Yardımcısı Sebahattin Öztürk 2017'deki toplantısında şöyle diyor. Tunceli'de sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve kanaat önderleriyle yaptığı toplantıda Alevi gençlere devlet namında iş verilmediği yönündeki eleştirilere cevap veriyor. Diyor ki neticede bu bir siyasi bir iktidar diyor. Kendisiyle ilişkisi olmayan bir kesime böyle büyük bir ağırlık vermeyebilir diyor. Böyle savunuyor bunu. Yine eski bir Bakırköy Adliyesi Adalet Komisyonu üyesi Murat Özkan da hakim. Bu da kendisi anlatıyor kendilerine listeler geldiğini ve bu listelerde diyor bir şey dikkatimi çekiyordu. Alevi vatandaşlar alınmıyordu diyor. Şimdi bu kanunla birlikte, bu bölücü kanunla birlikte bunu bütün ülkenin, bütün devlet kadrolarında, bütün memur kadrolarının tamamında yasal hale getirmek istiyorsunuz ve bu şekilde yapacaksınız. Şunu bilin ki yani bir ülkenin yurttaşlarını bir arada tutmasını sağlayan ortak yaşam sözleşmesidir ve ortak yaşam sözleşmesi de anayasalardır ve anayasalara bağlı işte burada çıkartmış olduğumuz yasalardır. Bu ülkelerde yaşayan yurttaşlar çok kültürlüdür, çok dillidir, çok inançlıdır, farklı inançlara sahiptir, farklı kültürlere sahiptir. Ama her birisi adalet mekanizması içerisinde eşit koşullarda, eşit haklara sahip olduğu sürece o ülkede birlik, bütünlük ve beraberlik, özgürlük ve refah olur. Ancak sizin bu tür uygulamalarınızda, bu tür yasalarla ancak ve ancak bölücülük olur. İşte bu yüzden bu bölücü yasayı reddediyoruz.